Evet dostlar, herkese merhabalar. Bu 28. video çekişim olacak. Yani tam böyle video çekiyorum, silmem gerekiyor. Telefon çalıyor. O yüzden bir türlü nasip olmadı. Şimdi değerli dostlar, güzel insanlar, ben biraz önce bir video paylaştım YouTube'da ve yorumları kapatmış YouTube. Çok da güzel mesajlar geldi. Çok da böyle katılım da yüksek oldu böyle kısa bir zaman dilimi içerisinde. Neden böyle şeyler yaptılar bilmiyorum. Ama Twitter üzerinde zaten size söylemiştik. Hisseleriniz gelmeye devam ediyor. Şimdi bakalım yavaş yavaş. Polho, İşvin, Afyon, Alka, Ulus, Uluğun size zahmet hocam. Yani maşallah bütün şeyleri söylemişsiniz. Biz İşvin'le başlayalım. Şimdi İşvin arkadaşlar güzel bir formasyon hazırlığı içerisinde. Bu formasyon ne zaman biter bilmiyoruz. Ama normal şartlar altında sizin takip etmeniz gereken kanal aralığını veriyorum. Şu an 4.50 ve 3.50 arasında gidip gelmeler meydana geliyor bu hisse için. Bu hissede arkadaşlar 4.50'nin üstüne atar ise, bakın 4.50'nin üstüne atarsa o zaman bakın sana muhteşem bir hedef veriyorum. Bakın bu formasyonun bitmesi gerekiyor. Yani buralarda bir hafta durabilir, buralarda bir hafta durabilir, buralarda burayı teğet eder, tekrar aşağı doğru gelir, tekrar şey yapmaya çalışır. Biz onu bilemiyoruz. Zaman aralığını bilemiyoruz. Ama bizim tek bir şartımız var. 4.50'nin üstünde hacimli bir şekilde, yani şöyle güzel bir hacimli bir şekilde kapatır ise hedef anlamında size şunu söyleyebilirim. Hatta yani minimal bazda çizmek istiyorum bu hisseyi. Yani minimal bazda çizmek istiyorum. Şöyle 7 TL'lere kadar gidebilecek bir performansı var. Bu bir ay sonra mı olur, 2 ay sonra mı olur bilemiyorum arkadaşlar. Onu ayarlamasını siz yapacaksınız. Bakın daha önce de söylemiş olduğum gibi bizim tek bir şartımız var. Arkadaşlar 4.50'nin üstüne güzel hacimli bir şekilde kapatması gerekiyor. Kapatır ise işte o zaman formasyon olumlu tepki verir ve bu hisseyi yukarı yönde çok güzel ralliler başlayabilir. Onu da size söyleyeyim. Yani bizim bu hedefimiz, siz onu uzun vade olarak algılayın. %80 kazanç sağlayabilme ihtimali olabilir. Ha bu bir yılda sürebilir, 6 ayda sürebilir. Onun seçimini siz yapın, kararını siz verin. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Bunlar benim görüşlerim değildir. İnandığım şeyler değildir. Sadece grafikten Çıkan tekniği anlatıyorum sizlere. Bu bizim ekstradan bir yorum katma ile ilgili bu hisse işte uçacaktır, kaçacaktır diye bir şey değildir. Gitme formasyon anlamda 7 TL'lere gitmek istiyor. Onu rahat bir şekilde söyleyebilirim. Bunu bilemiyoruz. İşte bu formasyonun tamamlanması gerekiyor. Belki 2 yılda tamamlayamaz. Belki 5 yılda tamamlayamaz. Ama 4 elinin üstünde kalıcı olduğu an bil ki 7 TL'ye kadar gidebilecek bir performansı olduğunu anlayabilirsin. Belki bu hafta içerisinde de olur. Onu göreceğiz hep beraber. Şimdi dostlar, şimdi yavaş yavaş ısınıyoruz. Yavaş yavaş başlıyoruz. Burada yer alan yatırım bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında olmadığını sizlere belirtmek istiyorum. Sizlere söylemek istiyorum. Yani sonradan aman hocam yandık, aman hocam kazandık, aman hocam yerimizde saydık, ama hocam bu hisse uçtu kaçtı gitti falan demeyin. Bunlar bizim kapıyı kapat. Bizim kendi düşüncelerimiz değildir. Tamamıyla teknik anlamda görmüş olduğumuz ve size aktarmış olduğumuz hisselerdir. Şimdi Polo'ya da bir bakalım. Polo için daha önce neler söylemişim. Bakın bu teknik her zaman ama her zaman ama her zaman bir şekilde yapacaktır arkadaşlar. Biz hisseyi ilk zamanlara gider iseniz bu hissenin, bu formasyonun hedefini işte 4.73'ler olduğunu sizlere daha önce söyledik. Ama asıl hedef 5.40'lar. 5.40'lar tamamlanınca buradaki bütün formasyonlar çalışabileceğini sizlere söyledik. Muazzam bir formasyon olduğunu söyledik. İşte buralar buradayken bu hisse şu adam eve, yani tam tersi işte bu adam bu ev formasyonu. Bu formasyonun hedefi de 4.73'ler ve 5.40'lar olduğunu söyledik. 4.73'ler gerçekleşti. Sonra hisse aşağı geldi. Yani burada bir yapacağı bir pullback'le bu işi bitirebilir. Onu da size söyleyeyim. 5.40'lara kadar gidebilecek bir performansı olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi Yonga'ya bakabilir misin? Yorumcu kralı bayağı oldu bakmayalı. Hemen bir bakalım Yonga'ya. Yonga ne yaptı? Yonga vallahi arkadaşlar yani o kadar. Şimdi daha erken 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 daha erken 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 daha böyle bizim istediğimiz kıvama gelmemiş bu ise. Yani şimdi teknik olarak eyvallah ama şimdi arkadaşlar o kadar çok yükseldi ve o kadar çok düştü ki burada inanılmaz derecede durdu ya. Yani neredeyse bakın hacim sıfır ya, hacim yok. Hissede hacim yok. Yani bu artı 7 Bir şey ifade etmiyor. Yani isterse tavanda kapat. Yani burada güzel bir hacim gelmediği, yani belli ki tahtacısı hacimsiz bir şekilde kaldırmaya çalışmış bu hisseyi. Yani bizim istediğimiz bunlar değil, bunlar değil. Ya bunlar daha az şeyler. Bunlar daha böyle hiçbir şey. Yani oğlum, yani senin buranın altında 29'un altında senin ne işin var ya? Ya 28 TL'ye de gelebilirsin de gelmişsin zaten, oradan tekrar buradaki desteğe gitmiş. Yani hep ama hep 30 TL, 29 TL, 31, 32, 34 maksimum. Oğlum sen nereye kadar böyle devam edeceksin? Nereye kadar devam edeceksin? Yani biraz oğlum biraz bir hissene sahip çık ya. Ya harbiden biraz hissene sahip çık ya. Vallahi billahi tillahi ya. Ya böyle sorumsuz insanları görünce vallahi billahi insan donup kalıyor. Yani donup kalıyor. Yani şimdi arkadaşlar bu hissenin ileride gidebilecek, performans anlamında gidebilecek seviyeleri var zaten. Bakın 37 TL'si var zaten. Ama EMA 50 ve EMA 200'ün altında olduğu için sıkıntı. Sıkıntı. Yani normal şartlarda biz ne diyoruz bu hisselere? Sat sinyali vermiş. Bakın hep böyle yatay. Nereye kadar yapacaksın ya? Şöyle güzel bir hacim gelsin de şuraları görelim bu Mekti Efendi Hazretlerini ya. Anlatabiliyor muyum? Yani normal şartlarda arkadaşlar bir hissenin bu kadar da buralarda durması anlamsızdır bana göre. Tabi size göre nasıl olur onu bilmiyoruz. Hep beraber izleyip göreceğiz. Şimdi şuradan destek almaya çalışacağım. Şuradan destek almaya çalışacağız. Burası bir destek noktamız. Umut ederiz ki bir daha buralara yaklaşmaz. Adımını bile atmaz. Adımını atar ise işte ikili bir dip formasyonu oluşturur. Birkaç gün sonra tekrar buradaki size biraz sonra vereceğim hedefleri gerçekleştirmek için yola çıkabilir. Ama bir an önce artık buraları geçmesi gerekiyor. Bu 33'leri, 34'leri, işte 37'leri buraları bulması gerekiyor. Sen yani hala böyle olumlu bir şey yok. Ben açık söyleyeyim sana. Yani hala olumlu böyle muazzam bir şey yok. Hacim olması gerekiyor. Yarın mesela pazartesi günü şurada bakın görmüş olduğunuz gibi hacim neredeyse yok ya. Ya Allah aşkına %7 yapmışsın ve hacmin yok. Giriş çıkışın yok. Niye yok biliyor musun? Çünkü bu patron bu hisseyi öldürmüş, öldürmek istiyor. Öldürmek istiyor ve içindeki insanları bezdirmek istiyor. Diyor ki o yukarıda, bu yukarıda alım yapanlar böyle satsın. Bak ciddiyim sana bak, borsanın mantığını Bu şekilde çalışıyor. Diyor ki yukarıda alım yapan insanlar zararına hissesini satsın, buraları bir boşalsın, ben buralara geleyim. Buralara geleyim. Ciddiyim. Bak yavaş yavaş zamanı geldi zaten. Yani böyle daha nereye kadar bunu buralarda tutabilirsin? Tutamazsın. Tutamazsın yani. Bu hisseyi nereye kadar tutacaksın? O insanları da satmayacak. Zararına satmayacaktır. Öyle tahmin ediyorum. Velhasılı kelam arkadaşlar 33.50'ler ve 38 TL gibi bir hedefi var bu hissenin. Bunlar gerçekleşebilme ihtimali yüksek olan şeylerdir. Burada zaten böyle bir desen içerisinde olduğunu söyleyebilirim sizlere. Şöyle bir desen oluşturma derdinde olabilir. Takip edeceğiz. Ama 33.50'ler buradaki seviyeleri görmesi gerekiyor. Bu bir ay sonra mı sürecek, 2 ay sonra mı sürecek bilmiyoruz. Çok da böyle bu artı 7'nin bir önemi olmadığını sizlere söylemek istiyorum. Biraz önce şey sordular, çok böyle jant sordular. Jantla ilgili arkadaşlar biz daha önce pusucu hissesi olduğunu söyledik. Bir Golden Cross oluştuğunu da söyledik sizlere. Yani güzel, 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 güzel. Daha da gidebilecek hedefi var mı? Var. 300 TL'ler arkadaşlar. Yani bu hisse tamamıyla teknik analizimizi çok seviyor. Bugüne kadar bu hisseyle ilgili ne hedef vermişsek, bakın ne hedef vermişsek gerçekleştirmiştir. Bu 300 TL'ler. Ben de yani şu an ya 300 TL görmeden ben size ekstradan bir hedef vermeyeceğim açıkçasını söylemek gerekirse. Bu hissenin ileride 400-500 TL'lere gideceğine inanıyorum. O yüzden şu an teknik anlamda bir şey demek istemiyorum. Benim bir tane lotum bile yok. Anlatabiliyor muyum? O yüzden rahat bir şekilde konuşuyorum. İleride gidebilecek çok güzel seviyeleri var ama bir 300 TL'yi görsün. Ondan sonra siz kardeşinize yazın. Bakın müthiş bir hacim. İyi. Daha gidecek ya, inşallah daha gidecek. Bu hacimin devamı olacaktır diye düşünüyoruz. Sıkıntı yok. Burada düzeltmeler meydana gelir. Eyvallah amene sadakla ama 306 TL'si var. Onu da söyleyeyim. Şimdi Cemtaş, Sanko. Ya şimdi dostlar geçen gün Sanko ile ilgili çok soru sordular dostlar. Yani Sanko ile ilgili çok soru sordular. Paylaşmak istemedim. Hala da paylaşmayacağım büyük ihtimalle. Belki yarın, belki yarından yakın bir günde paylaşacağım. Bakın dostlar. Şimdi Cemtaş.
Cemtaş formasyon anlamda bakın 14.20'lere kadar bir önlem alma durumunuz olabilir. Önlem alacaksın. Burada bir tobo görüntüsü var. Omuz baş omuz formasyonu. Bakın 16 TL'ler, 16.60'lar ve 18.70 TL'ler bu hisse için bir hedeftir. 16 TL üstü kapanışlar yaptığı zaman hacimli bir şekilde bu saatten sonra bu hisse vız gelir tıs gider. O yüzden Sanko'yu arkadaşlar paylaşmayacağım. Yani açık söyleyeyim arkadaşlar, ben içinde olduğum için paylaşmak istemiyorum. Yani elimde olduğu için paylaşmak istemiyorum. Ben şimdi size Sanko'nun grafiğini paylaşsam anlatabiliyorum. Siz hepiniz yatırım yapmaya çalışacaksınız. Çünkü sağ olun, yani bana inanıyorsunuz, güveniyorsunuz. Yatırım yapmak istersiniz. Bu sefer zarar edebilirsiniz. Yani anlatabiliyorum muyum? Zarar etmenizi istemiyorum. Yani bu ise ben size söylemek istiyorum. Grafiğini size söylemek istemiyorum. Siz de beni anlayışla karşılayacağınızı düşünüyorum. Belki yarın ya da öbürsü gün paylaşırım. Bakalım, eğer ki çok böyle insanlarımız, sevdiğimiz, saydığımız insanlar merak eder ise neden olmasın, paylaşırız. Yarın öbürsü gün paylaşırız. Sıkıntı yok. Ama tamamen sorumluluk size ait olacak. Çünkü benim maliyetimin kaç olduğunu bilmiyorsunuz. O yüzden kendi bende olan hisselerin analizini paylaşmak istemiyorum yani sizlere. Neden? Çünkü birçok kişi bende olduğunu anladılar. O yüzden hani sürekli soruyorlar. Ben de o yüzden hissenin analizini paylaşmak istemiyorum. Gidin başka analizcilerde gerçekten eğer güveniyorsanız benden başka birilerine bakabilirsiniz. Sıkıntı yok. Biz buradayız. Yani ama çok merak ediyorsanız belki yarın, belki yarından daha yakın bir gün şey yaparız. Bakabiliriz. Şimdi bu da bir pusucu hissesi olduğunu söylemiştik arkadaşlar. Yani pusucu hissesi derken bu hissenin çok beğendiğimi, grafik anlamda çok beğendiğimi söyledim. Söylüyorum da hala. Bakın biraz önce hangi hisseye de bakmıştık şurada. Polho'ya benziyor sanki. İndekse benziyor. Bakın indeksin grafiği de bu şekilde. Bakın ben indeksle ilgili yorumlar hala yapıyorum. Çünkü hedef anlamda muazzam hedefleri olan bir hisse. Bu da formasyon anlamda muazzam bir hedefi var. Bu minimal düzeyde arkadaşlar. Yani bu hisse minimal düzeyde gidebilecek seviyelerden bir tanesi. Şimdi 17-38'ler hedeftir ve 20 TL'ler bir hedeftir. Bu hisseyi biz aşağılardan paylaşmıştık. Zaten burada Twitter'ımda görebilirsiniz. Sizlere paylaşmıştım. Akcins mi öncesini sonrasını bir şeyler yapmıştık. Bakın şuralarda paylaşmıştık.
Diyeceğim de iki grafiğin de aynı grafiği paylaşmışım. Öncesi sonrası demişim. Allah'ım. Yani akıl kalmamış bende. Vallahi billahi akıl kalmamış. Yo, aynı değil herhalde ya. Aynı mı? Şu şuradadır. Şurada biraz daha yukarıda olmuş herhalde. Evet. Evet, evet, biraz daha yukarı. Ya bir tavan olmuş. Günlük grafik olduğu için çok da böyle belirgin olmuyor. İşte dediğimiz gibi dostlar, grafik anlamda güzel. 8 TL'ye kadar gidebilecek bir yolu var. 8'den sonra da muazzam bir hedefi var. Onu da belli bir zamandan sonra söylerim. Teknik olarak söylerim. Şu an daha gidecek çok güzel yolu var. Yani şimdi ben size söyleyeceğim de sonra yanlış anlaşılmalar falan olur. Yani çok güzel bir hedef. Uzun vade hedefi var arkadaşlar. Neden olmasın? Bakın minimal düzeyde çiziyorum. Bak minimal. Yani ben 30 TL söylersem kafayı yersin. Hemen yatırım yaparsın. Hisse düşer. Vay hocam vay bilmem ne oldu. Sen söyledin biz girdik. Girme arkadaşım. Yalan söylüyor olabiliriz. Yanlış görmüş olabiliriz. O yüzden bu tür şeylere dikkat etmeyin. Buraya bırakacağım. Anlatabiliyor muyum dostlar? Değerli güzel insanlar. Sağ olun, var olun efendim. Sağ olun, var olun. Şimdi burada da çok güzel bir hacim olduğunu söyleyebiliriz. MACD Efendi Hazretlerinde de olumlu al sinyalleri var. Ondan sonra bir göreceli stokastike de baktığımızda 20'nin içerisinde 80'in içerisinde olumlu bir hava olduğunu söyleyebiliriz. İnşallah daha da gider, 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 gider. Dediğimiz hedef gerçekleşir. Dediğimiz hedef gerçekleştikten sonra bir pullback hareketi yapacak. 17.38'lere gelecek. 17.38'lerde olduğu zaman işte o zaman senin kardeşin çini maçini yapacak. İşte o zaman çini maçini yapacak. Yani artık yok. Artık öyle şeyler yok. Artık öyle şeyler yok. Göremezsin. Yani kesinlikle yatırım tavsiyesi olmadığını da sizlere söylemek istiyorum dostlar. Şimdi bu videoyu ekleyelim. Çok da konuştuk videonun başında. O yüzden çok da uzun olmasını istemiyorum. Ben de bir çay, bir de nargilemi içeceğim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videoda hemen görüşelim. Tamam.